Güçlü alkışlarla karşılayalım Sayın Bakanımızı. Hoş geldiniz efendim. Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Fatma Şahin'in şehrimizdeki sınava hazırlanan öğrenciler için hazırlattığı GASMEK Uzaktan Eğitim Sistemleri Tanıtım Programı'na hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sayın Bakanımız bu eğitim sistemleri üzerine aşırı bir hassasiyeti var. Türkiye'deki en iyi sistem hangisi ise öğrencilerimize onu alalım dedi. Bu çok özel bir cümledir arkadaşlar. En iyiyi hedeflemek eğitim alanındaki çalışmada en iyiyi hedeflemek ve sadece onun üzerine çalışma yapmak veya bunu gündemin birinci sırasına oturtmak çok özel bir konudur.
Eğitim bireyin bilgi düzeyini artıran en önemli etkenlerden biri olduğunu hepimiz biliyoruz. Eğitim bu yönüyle bireysel görünse de aslında sosyal bir olgudur. Mikro anlamda bireyi ele alan eğitim, makro anlamda tüm toplumu ele alan bir süreç olarak devam etmektedir. Önümüzdeki dönemde de GASMEK'te hem yüz yüze eğitimler devam edecek, hem GASMEK'e gelemeyen öğrencilere uzaktan eğitim hizmeti sağlanacak. Hem canlı olarak hem de daha önce hazırlanmış videolarla destek verilecek. Profesyonel ölçme değerlendirme sistemi hizmetini vereceğiz. Rehberlik ve psikolojik danışmanlık hizmetini sunacağız. Sınıf danışmanlık hizmetini sunacağız. Dijital sınıf projesi, online eğitim, birazdan detayını anlatacağım. Öğrencilerin gelişim grafiğinin takibini sağlayacağız. Bir de sınıf ortamında yüz yüze deneme sınavlarını Milli Eğitim Müdürlüğümüzle birlikte bütün şehirde yaygın hale getireceğiz. Gördüğünüz gibi ilk önce bizim GASMEK ön sayfamız var. Oraya bütün hem kurumsal olarak öğrencileri tanımlayacağız, hem de o sistemi okullarımıza tanımlayacağız. Her okul kurumsal olarak kendi öğrencisini takip edebilecek.
Tabii ki günün konusu uzaktan eğitim. Yine salgınla beraber gelen bir sorun ve bu soruna en güzel hedefi 12'den vuracak muhteşem bir çözüm aslında. Abdullah Başkanımızın az önce ifade ettiği şeyler. Biz bu konuda özellikle bütün ilçe milli eğitimlerim burada. Bütün müdür yardımcılarımız burada, şube müdürlerimiz burada. Halk Eğitim Merkezi ve Meslek Lisesi müdürlerimiz buradalar. Bizler Abdullah Başkanımızın ifade ettiği bu noktada üzerimize milli eğitim olarak ne düşüyorsa Bu çünkü çok kutlu bir çözüm ve bu süreçteki en iyi çözüm. Bizler kendileriyle işbirliğine her zaman hazırız. En ufak bir tereddüdünüz olmasın. Zaman mefhumumuz da söz konusu değil. Ne zaman derseniz Antep milletine, Gaziantep milletine hizmet edecek bu projede her zaman yanınızda olacağız. Ben bütün bu çalışmalardan, desteklerden dolayı Sayın Bakanımıza, Büyükşehir ailesine şükranlarımı sunuyorum, saygılar sunuyorum.
Büyükşehir Belediye'mize ait GASMEK kurslarının uzaktan eğitim sistemleri tanıtım toplantısında sizlerle birlikte olmanın mutluluğunu yaşıyorum. Mart'la birlikte hem valiliğimiz hem Büyükşehir Belediye'miz, eğitim kurumlarımız bir dizi tedbirler aldı. Öğrencilerimizin eğitim hizmetlerinden yoksun olmaması için. Bu konuda da ilimizde yapılan çalışmalar içerisinde de uzaktan eğitim çok önemli bir yer alıyor. Burada özellikle Sayın Bakanım sizlere çok teşekkür ediyorum. Eğitime son derece önem veriyorsunuz, çok büyük destek veriyorsunuz. Okullarımıza, öğrencilerimize bunu yakinen gördük. Çünkü özellikle pandemi döneminde okullarımızın temizlik, hijyen konusunda çok önemli lojistik desteği sağladınız okullarımıza. Ve bu destekle birlikte gerçekten biz okullarımızda bu anlamda sorun yaşamadık.
Aslında bugün biraz hüzünlüyüm. Biraz canım yanıyor. Akşam Ahmet Sinan abimizi kaybettik. Şehrin babasıydı. Şehrin benim manevi babamdı. Aslında bize ölüm her şeyi söylüyor. Kelimenin bittiği yerden yaşamın ne anlama geldiğini söylüyor ve arkasında bize arkadan ne bıraktığını söylüyor. Nasıl yaşadın ve arkadan ne bıraktın? O yüzden Ahmet abimizi rahmetle, minnetle, şükranla anıyorum. Ruhu şad olsun, mekanı cennet olsun. Bugün bütün mücadelemize inanın bu. Sizi geleceğe hazırlamamız lazım. Sayınızı çoğaltmamız lazım. O yüzden buradayız. O yüzden onun bana ilk verdiği dersti. Kızım dedi, şikayet etme, çare bul. En son bu pandemiden dolayı valimizle sanayicilere dolaştığımızda bir soğuk zincir yapmıştı. Evladı oraya gezdiğimizde dedi ki kızım başarı da benim gördüğüm şey işini seveceksin dedi. Aşkla yapacaksın işini dedi. Sabredeceksin, başarı akşamdan sabaha gelmez dedi. 2 milyon bize emanet. Onun bize ilk öğrettiği şeydi. Canlar bize emanet, evlatlar bize emanet, sizler bize emanetsiniz.
Cumhurbaşkanımızın talimatıyla, takibiyle öğrendiğimiz bir şey var bizim. Fırsat eşitliği. Türkiye Cumhuriyeti fırsat eşitliği veriyor. Bugün başkan olarak huzurlarınızdaysam eğer, bu fırsat eşitliğinden istifade ettiğim içindir. İyi diploma aldığım içindir, iyi üniversiteyi bitirdiğim içindir. O üniversiteyi başarıyla getirip burada özel sektörde 15 sene çalışma iradesi gösterdiğim içindir. Kendi hayatımdaki mücadelem de tam da bunun içindir. İşte o yüzden istiyorum ki kimse geride kalmasın. Kimse ben şuna ulaşamadım demesin. Kimse mağdur ve muhtaç olmasın. İstiyorum ki bu fırsatlar bütün gençlere verilsin ve yarınımız çok daha aydınlık olsun. Buna emek veren bütün arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. İlk geldiğimde dedim ki altyapı belediyeciliği bitmiştir. Artık insana dokunacağız. Gençlerin kalbine dokunacağız. Onların gönlüne dokunacağız. Onlara fırsat vereceğiz. Ben inanıyorum. Küçücük fırsatlar kocaman hayatları değiştiriyor. Bir tıp fakültesinden 113 tıp fakültesi doktorumuz oldu. Onlara dedim ki yaşlandığımda bana bakarsınız inşallah. Hepinizi çok seviyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Bu sistemin birlikte oluşturulması, yürütülmesiyle alakalı bir çalışmadır bu. Bu protokolü şimdi Büyükşehir Belediye Başkanımız ve İl Milli Eğitim Müdürümüz huzurlarınızda imzalıyor.
Hayırlı uğurlu olsun. Gaziantep birlikte iş yapma modelinin en güzel olduğu şehir. Belediyeler Birliğimiz büyük bir fırsat verdi. Müdürüme çok teşekkür ediyorum. Sen ben yok, biz varız dedik ve hamdolsun eğitimde çocuk kütüphanelerinden tutun, çocuk kreşlerine, dijital kütüphanelere her noktasında ne gerekiyorsa birlikte kuvvet doğar, birlikte rahmet var anlayışıyla çalıştık. Ve Allah'ın izniyle inanıyorum ki Türkiye'nin en büyük 6. şehri eğitimde de hak ettiği yere gelecektir. Bireysel başarı sorunumuz yok. Hepiniz muhteşemsiniz. Hepinizin muhteşem bir IQ'su var. Bu şehrin topraklarında güzel bir manevi miras var. Küçük Buhara burası. Toplumsal başarı için de bu koordinasyon gerekiyor. Ve Allah'ın izniyle biz bunu birlikte başaracağız. Yükselen Gaziantep, genciyle, eğitimiyle yükselen Gaziantep'i de birlikte inşa edeceğiz diyor. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyor. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.